Merhaba, bu videomuzda belge araçlarını nasıl kullanırız onu anlatacağım. Eğer belgeniz birçok sayfadan oluşuyorsa ve diğer sayfaları görmek istiyorsanız hızlı bir şekilde burada ok işaretleri var. Bir tane üstte ve bir tane altta olmak üzere. Bu şekilde belgeler arası geçiş yapabilirsiniz. Ya da direkt bu imgeci sürükleyerek de geçiş yapabilirsiniz. Bu şekilde yukarı çıkıyorum. Ya da bu ok işaretlerinin altında bakın burada önceki sayfa ve sonraki sayfa diye oklar vardır. Bu şekilde de geçiş yapabilirsiniz. Daha hızlı olur. Yine belgenizde herhangi bir kelime, cümle ya da fark etmez özel bir arama yapmak istiyorsanız bu durumlarda önceki ve sonraki sayfa oklarının arasında bakın bir imleç var. Burada göz atılan nesneyi seç kısmı var. Tıkladığınızda karşınıza küçük bir pencere geliyor. Burada seçenekler sunuyor. Bul, düzenlemelere göre göz atla başlayan. İlk olarak bula tıkladığınızda bul ve değiştir penceresi geliyor karşınıza. Bu pencereye giriş sekmesinde en sağda buldan ya da değiştirden tıklayarak yine aynı şekilde açabiliyorduk. Bunu kapatıyorum. Yine geliyorum. Bir yanda belgeniz üzerinde değişiklikler yaptıysanız ve bunun üzerinden arama yapacaksınız. Yine tıklıyoruz. Yukarı çıkıyorum. Oklar bu sefer önceki düzenleme ve sonraki düzenlemeye dönüştü. Bakın. Buradan indiğinizde sonraki düzenleme ve önceki düzenlemeye ulaşabiliyorsunuz. Bu şekilde. Yine tıklıyorum. Bir anda başlığa göre göz at. Eğer belgenizde başlıklar varsa yine onlara göre arama yapmak istiyorsanız başlığa göre göz ata tıklıyorsunuz. Ve ona göre burası da önceki başlık ve sonraki başlık haline alıyor. Buradan yine başlıklar arası geçiş yapabiliyorsunuz. Yine geliyorum. Grafik varsa grafiklere göre göz at. Yine tabloya, alana ya da son nota. Dipnot varsa yine dipnota göre gösteriyorum. Tıkladığımda önceki dipnot, sonraki dipnot oldu. Buradan açıklamalar varsa açıklamalara göre, bölüme göre ve en sonunda sayfaya göre göz at seçenekleri var. Sonuç olarak göz atılan nesneyi seç kısmı belge içinde arama yapmanızı çok kolaylaştırıyor gördüğünüz gibi. En aşağı baktığımızda yakınlaştırma kaydırıcı vardır. Buradan uzaklaştırabilirsiniz. Uzaklaştırdıkça küçülüyor ve tek bir yerde görebiliyorsunuz belgelerinizi. Yakınlaştırdıkça da Bu şekilde ayrıntılı olarak görebiliyorsunuz. Yine bu yakınlaştırma aracının yanında beş tane görünüm butonu var. Bunlardan bu sayfa düzeni tam ekran okuma butonuna tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi başlat menüsü ve araç çubuğu belgenin dışında kaldı. Daha net görebilmek için. Hemen bunu buradan sayfalar arası geçiş de yapabilirsiniz. Araçlardan seçenekleri de ayarlayabilirsiniz. Kaydedebilirsiniz. Ya da kapatmak için en son buradan sağdan kapatabilirsiniz. Bir yanda web düzeni kısmı var. Web düzeni kısmı ise bu modda belgenizin internet ortamına yayınlanması durumunda nasıl görüneceği hakkında bir bilgi sahibi olursunuz. Yine yanda ana hat görünümü var. Ana hat görünümünde tıkladığınızda bu görünüm de genellikle çok uzun metinlerde kullanılır. Özelliği ise metni sıkıştırarak o an için gerekmeyen kısımları saklaması ve ihtiyaç duyduğunuzda tekrar açmasıdır. Ayrıca bu seçenekleri kullanarak başlık ve alt başlıkları da buradan düzenleyebilirsiniz. Yine yanda da yazınızı taslak halinde görebilirsiniz bu şekilde. Normal düzene geri dönüyorum. Başa geliyorum. Yine durum çubuğunda sol alt tarafa baktığınızda birkaç tane buton görürsünüz. Sayfa numarası kaçıncı sayfada olduğumuzu gösteriyor. Yine bir yanda beş tane sayfa olduğunu, beş sayfadan oluştuğunu gösteriyor. Yine bu tıkladığımız için satır iki tane diyor. Sayfadaki sözcük sayısını toplam söylüyor ve metin dilini burada yazıyor. Yine ekle ve değişiklikleri izleme butonları var. Bunları da daha sonra göreceğiz diğer videolarda. Yazım denetim hatası butonu var. Buna tıkladığınızda eğer belgenizde yazım ve dil bilgisi denetimi hatası varsa arayarak tamamlandı şeklinde uyarı butonu veriyor size. Tamam diyorsunuz buradan. Aşağıda yine durum çubuğuna geldiğimde sağ tıkladığımda durum çubuğunu özelleştir seçenekleri çıkıyor karşınıza. Buradan örneğin biçimlendirilmiş sayfa numarası burada, sayfa numarası yine burada, satır numarası, sözcük sayısı, dili, değişiklikleri izle butonu. Buradan tikli olanlar yani aktif olanlar aşağıda durum çubuğuna yerleşenlerdir. Yine isterseniz bu seçeneklerin aktif olanları pasif yapabilirsiniz. İsterseniz de yeni butonları aktifleştirebilirsiniz. Tamamen sizin ihtiyacınıza göre ayarlayabilirsiniz. Örneğin bir tane deneyelim.
Değişiklikleri izleri kaldırdım ve kayboldu. Yine buradan sütunu ekliyorum. Gördüğünüz gibi durum çubuğuna yerleşti. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Belgeleriniz arasında burada boşluklar vardır. Bu boşlukları kapatıp tam bir görünüm elde etmek istiyorsanız çift tıklatıyorsunuz. Birleşmiş oluyor bu şekilde. Yine açmak istiyorsanız eğer çift tıklatıyorsunuz ve geri geliyor. Bu şekilde durum çubuğundaki belge araçlarıyla metnin üzerine daha fazla bilgi sahibi ve denetim sahibi olabiliyorsunuz.